İl Başkanı, İl Genel Meclis Başkanımız, meclis üyelerimiz, teşkilatımızın değerli üyeleri, değerli Osmaniyeli kardeşlerim, değerli karayolcu kardeşlerim, değerli çalışma arkadaşlarım, kadın kollarımızı, onları da ayrıca müsaadenizle değerli kadın kolları ve gençlik kolları mensubu kardeşlerim, Osmaniye'nin ulaşım altyapısının gücüne güç katacak, Osmaniye'nin Tarsus, Adana, Gaziantep otoyoluna olan bağlantı sayısını ikiye çıkartacak Osmaniye Batı Kavşağımızın açılış töreni vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük memnuniyet duyuyorum. Tüm katılımcıları, sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde başlattığımız etkin ulaştırma politikaları ile ülkemizin güçlü bir ekonomiye sahip olması için dev yatırımları birbiri ardına hayata geçiriyoruz. Bu noktada 2002 yılı sonrasında ulaşım alanında çok büyük işlere imza attık. 6100 kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğunu yaklaşık 4,5 kat artırarak 29.405 kilometreye yükselttik. Bölünmüş yollarla bağlanan şehir sayımız sadece 6 iken bugün 77 şehrimizi bölünmüş yollarla birbirine bağlıyoruz. Bağladık çok şükür. Ana akslarımızın tamamına yakınını bölünmüş yol haline getirdik. Başlatmış olduğumuz otoyol seferberliği çerçevesinde 2003 öncesinde sadece 1714 kilometre olan otoyol ağımızı ise 3726 kilometreye yükselttik. Bu süreçte dünyada kamu özel işbirliği modeliyle yapılan en büyük projelerden biri olan İstanbul-İzmir otoyolunu da trafiğe açtık, hayata geçirdik. Ankara-Niğde otoyolunu açarak Edirne'den Şanlıurfa'ya 1230 kilometre uzunluğunda kesintisiz otoyol bağlantısını tesis ettik. Esasında bu sayede Ankara'dan, İstanbul'dan çıkan hemşerilerimiz Ankara-Niğde otoyoluyla Osmaniye'mize kadar da kesintisiz otoyol standardında, lüksünde ulaşma imkanına kavuşmuş oldu. Asya Avrupa arasında ulaşım ve ticaretin ana koridoru olan İstanbul'un bu konumunu daha da güçlendiren Kuzey Marmara Otoyolu'nu hayata geçirdik. 1915 Çanakkale Köprüsü'nün de dahil olduğu Malkara Çanakkale Otoyolu ile Avrupa ve Trakya'dan gelen trafik yükünü Kuzey Marmara'yı dolaşmadan Çanakkale üzerinden Güney Marmara ve Ege'ye ulaşmasını sağladık.
Şu anda yapım çalışmaları devam etmekte olan Aydın Denizli otoyolumuzda bu projeler gibi tarihteki yerini alacaktır. Yine yakın bir süre önce Ankara Kırıkkale Derice otoyolumuzun ihalesini de gerçekleştirdik. Otoyolun hayata geçmesiyle Ankara Kırıkkale kesiminde bulunan mevcut devlet yolundaki trafik yoğunluğunu azaltmış olacağız. Gündemimizde olan diğer bir önemli karayolu projemiz de Ankara Akyazı Otoyolu, diğer adıyla Orta Anadolu Otoyolumuzdur. Özellikle Ankara ve Karadeniz istikametinden gelen trafiğin birleştiği Ankara Gerede kesiminde çok ciddi bir trafik yoğunluğunu halen yaşamaya başladık. Kuzey Marmara Otoyolu ile İstanbul, Sakarya, Akyazı arasındaki yoğunluğu çok şükür rahatlattık. Şimdi de güzergahın Akyazı ile Ankara arasında kalan kesiminde Orta Anadolu Otoyolu'nu inşa etmeyi planlıyoruz. Yeni otoyolların yapımına devam ettiğimiz gibi mevcut otoyollarımızın üst yapısını yenileyerek sürüş konforunu ve güvenliğini artıracak çalışmalarımıza da devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolu Avrupa sınırımızdan başlayıp İstanbul ve Ankara üzerinden Doğu Akdeniz ile Güneydoğu'ya uzanan otoyol ağımızın çok önemli bir kesimini oluşturmaktadır. Bugün açılışını yaptığımız Osmaniye Batı Kavşağı yapım işinin de bünyesinde yer aldığı Tarsus, Adana, Gaziantep otoyolu ve Toprakkale İskenderun otoyolunun 213 kilometrelik kesiminin üst yapısını da yeniliyoruz. Burada şunu söylemek isterim değerli hemşerilerim. Özellikle bitümlü sıcak karışım kaplamalı yollar dediğimiz yollar, bunlar 10 yılda bir hafif bakım, 20 yılda bir de ağır bakım dediğimiz çalışmaları yapar. Bazen şu eleştirilerle karşılaşıyoruz. Ya bu yolu, yani bitmiş yolu niye onarıyoruz? Ama gerçekten kullananlar şunu biliyor. O yolda konfor, trafik güvenliği gibi sıkıntılar oluşmaya başlamıştır ve zamanında yenilemesek bu maliyetlerde kat be kat artmaktadır. O anlamda da bölgemizdeki 213 kilometrelik yolun bu anlamdaki gerek hafif gerek ağır bakım çalışmalarını da bu vesileyle yürütmüş oluyoruz. Değerli misafirler, değerli katılımcılar, Osmaniye'nin söz konusu otoyolumuzla bağlantısı sadece Osmaniye Doğu Kavşağı ile sağlanmaktaydı. Ama şehrin hızla gelişmesi, araç sahipliği ve trafik artması nedeniyle şehir merkezinden otoyola ikinci bir bağlantı hattına ihtiyaç duyduk ve bu kapsamda Osmaniye Batı Kavşağı'nı hayata geçirdik. Projemiz kapsamında <coughs> 66 metre köprü ve 3,8 kilometrelik bağlantı yollarını inşa ettik. İnşallah açılışını da beraberce birazdan yapacağız. Osmaniye Batı Kavşağı ile hızla büyüyen şehrin batı kesiminin otoyola en kısa ve en hızlı erişim imkanı tesis etmiş olduk. Mersin, Adana yönünden gelen trafiğin şehrin batısına ulaşmak için kat ettiği mesafeyi tam 4 kilometre kısalttık. Böylece zamandan 15,9, akaryakıttan 52,1 milyon lira tasarruf ederek toplam 68 milyon liralık yıllık tasarruf sağlamış olacağız. Yani bu ne demektir? Birkaç yılda, sadece birkaç yılda buraya yaptığımız kamu yatırımının karşılığını geri alacağız demektir. Ayrıca ne sağladık? Çevreye zarar veren araçların karbon emisyonunu da tam 3514 ton azaltarak doğanın korunmasına katkı sağlayan çevreci bir projeyi de hayata geçiriyoruz. Ayrıca otoyola ulaşımı sağlayan mevcut doğu kavşağından meydana gelen trafik yoğunluğunun önüne geçerek trafik, can ve mal güvenliğini artırmış olduk. Kavşak noktası ile şehir merkezi arasındaki bağlantı yolunu da gerçekleştirdiğimiz protokol kapsamında Osmaniye Belediye'mizin yapmasını bekliyoruz. Ancak burada konuştuk. Onu Sayın Bakanım, Sayın Vekillerim, onu birazcık isterseniz şöyle kapalı ortamda değerlendirelim. Osmaniye ne lazımsa biz şimdiye kadar o noktada olduk. Bundan sonra da biz inşallah Osmaniye'nin dertleriyle dertlenmeye devam edeceğiz. İnşallah işbirliğiyle beraber bütün dertleri <coughs> güzel bir ekibimiz var. O ekibimizle beraber çözeceğiz inşallah. Evet, bunu konuşalım inşallah. Değerli hemşerilerim, bazen bize soruyorlar. Neden bu kadar bölünmüş yol ya da otoyol yapıyorsunuz diye. Gerçekten hala bunu soranlar var. Bakın, otoyol ağı sunduğu hızlı ve kesintisiz erişim imkanı ile geçtiği her bölgeye yatırımları da beraberinde getiriyor. Sadece otoyol değil, bütün ulaşım sistemleri için aynı şeyi konuşabiliriz. Yol sayesinde yatırım gelir ve üretim artar. Çiftçi mahsulünü satar, turist seyahat eder, sanayici ihracat yapar, nakliyeci de malzemelerini güvenli, emniyetli ve zamanında taşır. Sanayi gelişir, ülke kalkınır, ekonomi büyür, istihdam olur.
Bunun en güzel örneklerinden biri de gerçekten Osmaniye'mizdir. Osmaniye otoyolun hizmete sunulduğu 90'lı yıllarda ilçe statüsündeyken birkaç yıl içerisinde il olmuştur. Tarımsal verimliliğine, sanayi ve ticari yatırımlara da ekleyen şehrimiz hızla büyümüş ve nüfusu bu süreçte tam 4 kat artmıştır. Yeni, yani yol tıpkı fabrika, tıpkı enerji, teknoloji gibi ekonominin, üretimin, sanayinin bel kemiğidir. Ve bizler Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 2002 yılından bu yana Osmaniye'nin ulaşım ve haberleşme altyapısına 28 milyar liranın üzerinde yatırım gerçekleştirdik. Bölünmüş yol uzunluğunu 162 kilometreye çıkardık. Osmaniye Çevre Yolu, Kadirli Andırın Yolu, Osmaniye Nurdağ Yolu, Kadirli Osmaniye Yolu ve Kadirli Güney Çevre Yolu'nu hizmete aldık. Kanlı Geçit 2, Kanal 1, Horu, Yarpuz, Cona, Hemide ve Entel köprülerinin inşa ettik. Yine tarihi Sabunçayı, Orta Tozlu ve Gaffarlı köprülerinin de restorasyonlarını tamamladık. Bugün itibarıyla 4 milyar 201 milyon lira proje bedeliyle 8 ayrı karayolu projesinde de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Burada yeri gelmişken sizlerle Osmaniye'deki bir diğer önemli projemiz olan Akyar Deprem Konutları Bağlantı ve İmar Yolları çalışmalarımızdan da bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz üzere geçen yıl 6 Şubat tarihinde insanlık tarihinin en yıkıcı depremlerinden birini beraberce yaşadık. Yaklaşık 14 milyon insanımızı doğrudan etkileyen Kahramanmaraş merkezli depremler hepimizi derinden üzdü. Bu vesileyle bir kez daha depremlerde hayatlarını kaybeden kardeşlerimize Allah'tan rahmet, yakınlarına da tekrar sabır diliyorum. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Karayolları Genel Müdürlüğümüz eliyle Kahramanmaraş, Hatay, Şanlıurfa, Diyarbakır, Malatya ve Osmaniye gibi depremden etkilenen illerimizde 15 ayrı kesimde 38 bin konuta erişim sağlayan toplam 210 kilometre uzunluğunda bağlantı ve imar yolunun altyapılarıyla birlikte yapım çalışmalarını da sürdürdüğümüzü söylemek isterim. Osmaniye Akyar'da 1820 kalıcı konutun ulaşımı için 887 milyon liralık proje bedeliyle 7,1 kilometre uzunluğundaki yol yapım çalışmalarını gerçekleştiriyoruz. Bu yıl sonunda inşallah tamamına yakın 6,6 kilometrelik kesimi de bitirmeyi hedefliyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Değerli kardeşlerim, Osmaniye'nin ulaşım ağının güçlenmesi için hayata geçirdiğimiz projeler elbette karayolu projeleriyle de sınırlı değil. Ülkemizde yapımı devam eden en önemli demiryolu projelerinden biri olan Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep hızlı tren hattı ile Osmaniye'yi de hızlı tren ile inşallah tanıştırmış olacağız. Projemizin tamamlanmasıyla Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep arası toplam 361 kilometre olan mesafeyi 312,5 kilometreye ve 6 saat 23 dakika olan seyahat süresini de sadece 2 saat 15 dakikaya inşallah düşürmüş olacağız. Osmaniye'nin aydınlık geleceği için birlikte planladığımız tüm projeleri birlikte inşallah hayata geçiriyoruz. Bu projeyi özellikle hızlı tren projesi sanki sadece seyahatler için düşünülüyor. Halbuki çok önemli bir görevi de bu güzergahlardan bizim yük taşıyacak olmamız. Buradan biz Gaziantep'e, oradan Şanlıurfa'ya, oradan Ovaköy'e, oradan Irak'a, oradan da Basra Körfezi'ne kadar olacak olan bir hattın, çok önemli bir hattın çok önemli bir parçasından bahsediyoruz. Arkadaşlarımız gece gündüz çalışıyor. Ülkemiz, bütün vatandaşlarımız ve Osmaniye'miz de buna layıktır. Biz de Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu projeleri tek tek hayata geçirmeye devam edeceğiz. Bu projemiz de şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Başarı ekip işidir. Başarı birliktelik işidir. Başarı vatandaşımızın bizleri teşvik etmesidir. Konuları takip etmesidir. Çok şükür bu anlamda Cumhur İttifakı olarak da çok güzel bir ekibimiz var. Çok güzel kurumlarla iletişimimiz var. Bütün projelerimizin genelinde, bu projemizin özelinde, bu projemizin hayata geçirilmesinde bütün kamu kurumlarına, milletvekillerimize, valiliğimize, belediye başkanımıza, bütün siyasi parti temsilcilerine ben teşekkür ediyorum. Burada bu projenin hayata geçirilmesinde, projenin yapılmasından karar vermesine kadar benden önceki Ulaştırma Bakanlarına, karayolcu kardeşlerime, müşavir firmamıza ve müteahhit firmamızın bütün çalışanlarına ben teşekkür ediyorum. Allah-u Teala inşallah bu hizmeti daha güzel hizmetler yapmamıza vesile kılsın diyor. Sizleri saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.
Sayın Bakanımıza değerli mesajları için teşekkür ediyoruz. Kendisini kurdele kesimi için bir süre daha sahnede misafir edeceğiz. Sayın Bakanımıza eşlik etmek üzere Sayın Valimizi, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın MKYK üyemizi, Sayın İl Başkanlarımızı, Sayın Karayolları Genel Müdürümüzü, Sayın Belediye Başkanlarımızı, Sayın Bölge Müdürümüzü ve yüklenici firma temsilcilerini sahneye davet ediyorum.
Bu bizim seçimden sonra da şimdi Sayın Bakanımla onu konuştuk. Yaptığımız ilk açılış oluyor. Gerçekten sezonu da bu Osmaniye'nin Batı Kavşağı'yla inşallah açmış oluyoruz. Evet, orada Kadın Kolları Başkanımız ve Gençlik Kolları Başkanımızı da aldık mı? Gençlik Kolları da buyursun. Yine parti il başkanlarımızı, AK Parti hepsini aldık mı? Eyvallah. Ben hayırlı uğurlu olsun, hayırlı uğurlu olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah.